TikTok beni merak ediyormuş. Ben gazeteci yazar Varol Kısa. YouTube'da V K İ Y T V'de kanal sahibiyim. Atatürk anlatıyorum, nutuk okuyorum, gündem konuşuyorum. Hadi sizleri bekliyorum. Merhaba güzel insanlar. Ben de artık konuşmaya karar verdim. Bu konuşmalarımı sizlerle paylaşmak için seçtiğim platform YouTube kanalları. Ve YouTube'da kendimize bir kanal açtık. Biz bu kanalın ismine V K İ Y T V dedik. Dilerim her biriniz yayın biter bitmez YouTube'dan V K İ Y T V'yi bulacak ve bizleri takip etmeye başlayacaksınız. Ben bulamam derseniz sadece ve sadece Varol Kısa yazmanız yeterli. Peki Varol Bey, neden biz bu kanalı izleyeceğiz diye sorarsanız. bir. Gündemle ilgili konuşmaları bu kanalda yapıyoruz. iki. Eğlenceli ve eğitici videolar yayınlıyoruz. üç. Siyasette